Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da Global Death Valley birçok kişi tarafından geldikten sonra özellikle iyi diyen bir kısım var. Bir de kötü diyen bir kısım var dostlar. Bu videoda genel olarak bunun üstüne hem istişare diyebiliriz hem de nedir ne değildir ben kendimce en azından olumlu ya da olumsuz gelen tepkilere göre videoyu yönlendirmeye çalışacağım ki siz de bu konuyla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorum olarak yazın. Memnun musunuz, değil misiniz? Bunu yazın. YouTube'a ben daha önce anket de açmıştım kanalımda, topluluk kısmında. Orada da katılımda daha çok kesimin sevmediğiyle alakalıydı ama en azından hani genel anlamda bir oyuna katkısının olduğu gerçek. Onu söyleyebilirim dostlar. Yani ne anlamda katkısının olduğu gerçek. Şimdi bu Global Death Valley konusunda arkadaşlar iki yönlü düşünmemiz lazım. Birinci yön, oyunda sürekli karakterini güçlendirip para basarak, item yaparak bir şekilde PK atmayı seven oyuncular için bulunmaz bir fırsat oldu. Tabii ki bu PK atan güruhun içinde de illaki global niye açılıyor kardeşim, biz normal DV'mizden mutluyduk diyenler de olabiliyor. Ama 3 server özelinde bakarsak bu duruma dostlar, Arvard için söylenecek çok bir söz yok. Yani ne anlamda söylenecek çok bir söz yok diyorum. Muhtemelen Arvard'da oynayan oyuncuların %90'ı ki gelen geri dönüşlerden en azından yola çıkarak bunu söyleyebiliyorum. %90'ı memnun Global Death Valley'den. Çünkü Arvard biliyorsunuz ilk server ve Gallia Mantis açıldıktan sonra bayağı bir ıssız kaldı. Dolayısıyla orada oynayan oyuncular 50 kill görevi, 100 kill görevi gibi, hatta Kalep 25 kill'i bile yapmakta zorluk çekebiliyorlardı ki Global Death Valley onlar adına iyi bir fırsat oldu diyebilirim. Global Death Valley'de yine yeni sunucular üzerinde bakarsak Mantis'te oynayanlar için de bir yerde büyük çoğunluğunun memnuniyeti olduğunu söyleyebilirim. Tırnak içinde bunlar PK atan oyunculardan bahsediyorum. Bakın şu an toplama farm kısımlarına girmedim daha dostlar. Dolayısıyla yine Mantis'te de PK oynayan oyuncuların büyük çoğunluğu memnun. Çünkü Galya en hareketli. Şu an 3 server içinde Galya en hareketli server ve orada daha hızlı bitebilirken kill görevleri veya işte Kalep zindan görevleri gibi, yani hepsi kill görevi olduğu için tek tek ayırt etmiyorum ama hepsini yapacak olursa sürekli DV'de oynayan oyuncu 100 kill görevi bir var, 75 bir var derken 50 bir var derken 25 bir var. Yani 200-300 kill yapması gerekiyor ki hatta günlük questleri falan da çevirirse. Dolayısıyla 200, 250, 300 kill alması gerekebiliyor. Şimdi sadece Galya'da oynayıp da bu görevleri yaparken kardeşim ben zaten yapıyordum 1-2 saat içinde diyenler kendince haklı olabilir. Global DV'ye karşı gelebilir ama bu taraftan düşündüğünüz zaman Arvard'da ya da Mantis'te oynayan Ve bu görevi yapamayan ya da çok zor yapan oyuncular da tam tersi mükemmel oldu kardeşim, biz daha rahat görev yapabiliyoruz durumuna geçtiler. Şunu ben tırnak içinde söyleyebilirim. Mantis'te oynayan ve öyle ağır azem bizim PK'ya çıkmadığımızı izleyenler biliyor zaten ama biz Dorion Seal için 50 kill görevi için şu son bir aydır falan ara ara fırsat buldukça bizim ihtiyar ekibiyle çok kalabalık bir parti olmadan 5-6 kişiyle gidiyoruz. Bazen 4 kişi, bazen 6 kişi gidiyoruz ve global DV açıldığı zaman bazen daha hızlı bitirdiğimiz oluyor 50 kill görevini. Çünkü global DV'de daha fazla oyuncu hareketliliği, sirkülasyonu var dostlar. Çünkü 3 server'ın oyuncusu da ortak global DV'de PK'ya çıktığı için daha hareketli oluyor. Buraya kadar sanırım PvP'ci kısımda ya da PK atan kısımda oynayan oyuncuların durumundan bahsedebildim herhalde. Tabii ki bu PvP'ci ya da PK atan oyuncular içinde de yine az bir miktarda da Death Valley'in haftada 3 gün olması fazla diyenler de olabiliyor. Bu arada Salı, Perşembe ve Cumartesi günleri açılıyor Global Death Valley haftada 3 gün. Bunun haftada <laughs> 8 gün olsun diyenler de var. Hatta ayda işte 32 gün olsun diyenler de var. Tabii ki de goy goy geçiyorlar ama ileride olur mu? Bilemiyoruz dostlar. Aslında bakıldığında bu çok kötü bir şey değil. Kötü gibi gören arkadaşlar var ki bu arkadaşların çoğu da benim gözlemlediğim kadarıyla, bunu yanlış anlamayın, analiz veyahut da gördüğüm kadarıyla söylüyorum bunu. Kötülemek için söylemiyorum. Daha çok Global Death Valley'i eleştiren dostlar, toplama yapan dostlar ya da farm atan dostlar. Bunu ben böyle görüyorum. Çünkü dediğim gibi PK atan kısmın büyük çoğunluğu bu durumdan memnun. Çünkü hareket fazlasıyla oluyor DV'de, Global DV'de. Bunu tabii şöyle diyenler de var. Şimdi toplama kısmına, craft kısmına geçersek veya farm kısmına geçersek kendi tarafında şöyle bir haklılık payı olarak da kızan toplamacı ya da farmcı arkadaşlar var. Bunlar da diyor ki kardeşim siz bizi şimdi kesersiniz. 2 gün daha kesersiniz. Bir ay daha kesersiniz ama ondan sonra bizde de mental bittiği zaman globalde biz sürekli ölerek toplama yapamadığımız için ya da farm atamadığımız için DV'ye adım atmazsak o zaman babayı kesersiniz. Bowl'a gitmek zorunda kalırsınız falan diye onlar da böyle bir tepki koyuyorlar. Yalnız şöyle de bir durum var arkadaşlar. Bunu hani genel olarak söylüyorum. PvP yapan, toplama yapan, farm atan için, herkes için söylüyorum. DV'ye adım attıktan sonra oyun yönetimi de daha önce bunu söylemişti arkadaşlar. Death Valley'de yani adım attığınız anda, global DV'ye çıktığınız anda zaten kesilebileceğinizi, öleceğinizi bilmeniz gerekiyor. Yani orada tutup da işte kimsenin size vurmamasını ya da herkesin size saygı göstermesini beklemeyin gibi bir durum ortaya çıkıyor. Tabii ki de sürekli farm atan için orada atıyorum bir saat içinde 10 kere kesilmek mental olarak yıpratabilir mi? Yıpratabilir. Ama arkadaşlar işin bir de şu gerçeği var. Yani şimdi DV'de farm atan ve sürekli farm atan insanlar var. Bunu DV'de aktif oynayanlar görüyor. Belli isimler var. Şimdi burada isim zikretmeyeceğim ama belli isimler var. Hani ard arda adamı 10 kere de kesseniz, 30 kere de kesseniz 1 saat içinde veya 3 saat içinde bu adam yine istisnasız o slotuna koşa koşa geliyor, farma çöküyor. Ya burada da şu sonuç çıkıyor.
Sen orada farm atmayı o kadar göze aldıysan o zaman ölmeyi de göze alacaksın diyor PvP atan oyuncu ki o da kendi çerçevesinde haklı. Çünkü orada farm atan adam yani gidip de Haddar'da da farm atabilir veyahut da Lunaskar'da da farm atabilir ama atmıyor. Neden? Çünkü DV'de farm attığında, rakamları farazi veriyorum, takılmayın. DV'de basit bir slotta bu işte Relic SC'lerin, Epic Unique SC'lerin çöplerin düştüğü slotlardan bahsediyorum. Diviner gibi, Black Mummy gibi düşünebilirsiniz. Yoksa hani Radiant'ların düştüğü slotlardan falan bahsetmiyorum ki onlarda da var sabah akşam farm atanlar. Kaldı ki Epic silahlarda yani Potion Stroke'lar, Flamrock'lar gibi slotlardan geliyor. Vixen falan. Onlara da güzel kazancı var. Her neyse yani bu tarz slotlarda farm atan X bir oyuncu DV'de bir saat ortalamaya vurduğunda sürekli farm attığını düşünürsek abi bir saat sonunda orada 15-20 M kazanıyorsa Hadar'a çıktığı zaman Hadar'da bu rakam en baba 6-7 M'e çıkıyor. Bunun haricinde Lunaskar tarafına geçerse de zaten level düşmesi gerekiyor o zaman. Yani 85'lik bir çar değil de 70 level ve 6 bir çarla farm atması gerekiyor. Para alabilmesi için, kutulardan gold alabilmesi için. Neticesi bu tarafa yani Protean ya da Lunaskar krallığına geldiği zaman bu rakam saatte 4 ile 6 M arasında gezebiliyor slota göre. Hadi 7M olsun, abartayım. Hadar'da da 7'den de 9'a çekeyim. Hadi iyi slotta çok iyi şanslı oldu. Üst üste iyi drop geldi. Yani böyle bir pasta varken o pastayı bırakıp da Death Valley'den çıkmıyor arkadaşlar. Hal böyle olduğu için de bu sefer ne oluyor? PK atan adam, PvP'ci adam diyor ki kardeşim sen saatte orada 15-20 M ya da daha fazlasını Radiant kasanlar için söylüyorum, kazanıyorsun. Bunu da göze alarak DV'ye çıkıyorsun. Ben de seni keserim, kusura bakma laf edemezsin diyor. Baktığımızda iki taraf açısından da toplamacılar için de bu geçerli bu arada. Toplama bosslarının hepsi Death Valley'de düşüyor. Yine aynı zamanda Death Valley'de daha hızlı toplama ve daha yüksek eks alma durumları olduğu için yani daha iyi kazanca sahip oluyor toplamacılar. Aynı örneği, farmdaki örneği orada da verebiliriz. Death Valley'de yapılan toplamadan Lunaskar'dan Dorion'a kadar hani değiştirebiliriz. Hadar'a kadar değiştirebiliriz. Dolayısıyla bu denklemde bakıldığı zaman yani ne alan ne veren razı durumu ortaya çıkıyor ama bir taraftan da bakıldığında iki tarafta haklı, iki tarafta haksız durumu çıkıyor. İki tarafın haklılığı şu: ben istediğim oyunu oynamak istiyorum diye kendi tezini savunuyor ama haksız olduğu durumda karşı tarafın oynadığı oyuna sen böyle oynayamazsın diye eleştiriyor. Yani burada bakıldığı zaman dostlar genel olarak yani bu haritanın PK haritası, PvP haritası olduğunu düşünürsek, farm ya da toplama ikinci planda kaldığını düşünürsek, yani şunu da diyen olabilir. Ne alaka lan, farm ikinci plandaysa niye Radiant'ların hepsi DV'de? Zaten PK dönsün diye oraya koyuluyor o itemler arkadaşlar. Yani tutup da Hadar'a koysalar yani şimdi isim vermeyeyim ama birçok klan parsellemiş durumda. Hani oynadığınız her serverda böyle klanları biliyorsunuzdur.
Global DV olsun veyahut da normal Death Valley olsun. Yani şöyle düşünün. Global DV haricinde normal DV'de haftada 4 gün Arkdemonlarda, Bayerlerde, Nekrolarda sabit böyle çakılı klanlar oluyor, adamlar oluyor. Hep farmdalar orada, hiç çıkmıyorlar. Hatta nöbetleşe sabaha kadar bile birisi uyanık kalıyor. Diğerlerine bir şey olursa hemen arıyor vesaire. Böyle farm atıyorlar. Bunlar şimdi orada pastayı yiyorken bunları gelip kesen adam haklı yani. Niye haklı? Abicim orada farm atmayı, o kadar para kasmayı göze aldığın zaman işte oyun diyor ki bak burası PvP alanı. Evet, en güzel farmı buraya koydum ama kesecek adamlara da yem çıksın diyor. Yani mantık aslında basit. Orada oynuyorsanız, orada toplama da yapıyorsanız size hani fare kapanı gibi düşünün. Farenin yani kapanına neden bir peynir koyarsın? Sonuçta onu yakalamak için. Burada da global DV veya normal DV fark etmiyor. Oraya adım attığın anda zaten sen fare kapanına girmiş oluyorsun. Benzetme biraz yanlış kaçabilir ama anlaşılsın diye böyle söylüyorum. Buraya girdiğin anda sana fazla GB ya da fazla drop vaat ediliyor. Ya da fazla toplama bosslar, toplamanın bossları, yani şimdi toplama yapanlar biliyor ne demek istediğimi, çok iyi anlıyor. Bir toplama boss'una gittiğin zaman dışarıda bir saatte toplayacağın malzemeyi yeri geliyor. Orada 10 dakikada topluyorsun. Eksinden bahsetmiyorum bile. Mükemmel eks veriyor bossları toplamanın. Şimdi böyle bir pastayı sana yani kapana koyuyor peyniri. Sen de bunu gidip orada yani zahmetsiz yiyeceksen o zaman bunun kapanlık veyahut da zorluk sınavı ortadan kalkıyor. Dolayısıyla işte burada bu şekilde olacak ki PvP ya da çarına para basan, çarına item kasan, 2 senedir oynuyor. Farm ata ata yapmış, toplama yaparak yapmış, cebinden koymuş. Ne oldu? Önemsiz, etkinlikle yapmış vesaire vesaire. Ama bunların bu itemleri bir yerde oynayıp da bu itemlerle stres atması da gerekiyor. Orası da Death Valley. 3 gün olur, 7 gün olur, 1 gün olur. Burası her zaman tartışmaya açık. Buna ben karar veremem ya da biz oyuncu olarak karar veremeyiz. Elbette oyuncu olarak tepki ya da eleştiri koyabiliriz ama bu global DV'nin haftada bir gün ya da 3 gün 5 gün olmasının süresi ya da değişikliği tamamen oyun yönetiminin inisiyatifinde arkadaşlar. Gel gelelim benim genel gördüğüm, hani en azından düşündüğüm ve gelen geri dönüşlerden yola çıkarak anlatabileceğim bu arkadaşlar. Global DV ile alakalı, global DV ile diye niye bu kadar uzattıysam, bu bakıldığı vakit değişiklik daha olabilir dostlar. Global DV olayı için söylüyorum. Belki ileride hani daha da artar, belki daha da azalır, bilemiyoruz ama dediğim gibi yani en azından sürekli PK'ya çıkmayan ben ve benim ekibim bile Global DV'de daha tabii günlük değişiyor, bakın bunu söyleyeyim. Irk dengesine göre yani hani bakıyorsunuz bazen 1 saatte 50 kilo globalde alırken normal DV'de 2 saatte alıyorsun. Tabii bu bahsettiğim şey değil. Bunu ben böyle örnek verince gelip bazen diyenler olabiliyor ki iyi lan adamlar 10 dakikada 50 kilo alıyor. Biz mage değiliz arkadaşlar, varıyoruz. Mele ekibiz, asasımız dahi yok. Yani dolayısıyla böyle bir durumda herkesin oynadığı joba göre bu değişir. Ben kendimize göre bunu anlatıyorum. Siz kendinize göre yorumlayın. Yani mage oynuyorsanız zaten Bowl'a gidip 2 Nova indirirseniz 50 kill'i de alabilirsiniz. Yani şanslıysanız, son vuruşu yakalarsanız vesaire. Bundan bahsetmiyorum. Biz Mele 4 ya da 6 kişiyle ya da bazen 7 kişiyle, bazen nadiren 8 kişiyle oynadığımız ekiple dediğim gibi bazen globalde 1 saatte 50 kill alırken bazen normal DV'de 2 saatte 50 kill alamıyoruz. Bu da bazen tam tersi. Bazen de globalde yapamıyoruz 50 kill'i. Normalde yapıyoruz. Yani anlık veya günlük değişebiliyor ama genel olarak durum bu dostlar. Fikirlerinizi belirtin. Yani hangisi daha size uygun ya da genel olarak hangisi daha hoşunuza gidiyor. Bunların her oyuncu bazında ya da her oyuncu oyun oynayış tarzında değişikliği olacaktır illaki ama genel durum şu an bu. Benim gözlemlediğim. Yorumlarda tartışalım. Bakalım sizin düşünceler neler? Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.